Ee, yeni tasarladığımız L S S sıfır üç ismini verdiğimiz siperlik, ağız siperliğimiz diğer maskelere alternatif olarak rahat kullanımı ve e, kolay kullanımı ile e, ön plana çıkıyor. Bez maskeyi e, ağızlarına ve burunlarının yerine çene altlarına çektiğini gördük. Sahiptir. Aynı zamanda camında antifok özelliğine sahip ve buğu yapmama gibi bir özelliği vardır. E, çok hafif bir üründür. Bu pandemi sürecinde daha rahat kullanımlarını ve korunması için e, böyle bir ürün geliştirdik. Bunun için e, e, yeni bir ürün tasarladık. E, tüm Türkiye ve e, dünya halkı için. Bu pandemi sürecinde görmüş olduğumuz en büyük eksiklikler e, ve insanların rahat kullanımı için e, bu kullanmış olduğumuz ağız siperliğini tasarlamış olduk. E, burada şöyle bir ihtiyaç hasıl olduğunu gördük. İnsanların bu bez maskeleri sıcak dönemlerde, bu yaz dönemlerinde kimsenin normal taktığının e, görmedik. Çünkü bunaltıcı bir süreç içerisindeyiz yaz döneminde. Ve buna alternatif olarak, yani insanların sürekli bu maskeleri e, çene altlarında, boğazlarında tuttuğunun farkına vardık. Bunun da birçok araştırma sebebimiz oldu. Bu ürünlerin e, gerçekten kullanımı çok zor ama malum ülkemizde ve dünyada bir pandemi ve korona süreci var. E, ama bu tür korun, koruyucu malzemelerin olması gerekiyor. Buna alternatif olarak, bez maskeye alternatif olarak bu yüzümde gördüğünüz ağız siperliğini tasarladık. Ee, sürekli maske takma zorunluluğu olan insanların, yani hizmet veren birçok sektördeki insanların e, daha rahat hizmet verebilmeleri için, daha rahat nefes alabilmeleri için, sağlık için böyle bir ürün tasarlamış olduk. Onun için e, gerçekten mutluyuz. Ciddi bir Ar-Ge çalışması yaptık burada. E, ürünün hem insanların rahat kullanımı için hem de daha sağlıklı olmaları için Ar-Ge'de bulunduk. Buradaki tasarladığımız ürün camında antifok özelliği olduğu için buğu yapmama özelliğine sahip. Ürünümüz birçok bez maskelere alternatif olduğu için çok hafif bir şekilde tasarladık. Ürünümüzü çene altyapısına uygun ve birçok insanın çene yapısına da uygun olarak hesapladık. Bu ürünümüzü hem büyükler ve hem çocuklar olarak tasarladık. Biliyorsunuz malum süreçte e, spor yapanların, e, Küçük çocukların maskeyle işlevlerini sürdürmesi çok zor oluyor. Hatta çocukların maske takmasının çok sağlıklı olmadığını bile biliyoruz. Çünkü e, küçük yaştaki çocuklara maske birazcık daha sakıncalı geliyor. Onun için bu ürünümüzün çocuk boyunu tasarladık. Görselde gördüğünüz gibi. E, ürünümüz aynı özelliklere yine sahip çocuklar için de. E, onların da rahat kullanabileceği bir özellik. Aynı zamanda bu ürünümüze e, tasarım tescil kurumundan e, ürün koruma tasarım tescil belgesi de aldık. Çünkü bu ürün Türkiye'de ilk defa e, bizim tasarımımızda yapılmış bir ürün.